tanıtın Okul Kaydemir Marmara Üniversitesi İlahiyat Öğrencisiyim. Sorum Celal Hoca'ya. ve sorusunu gibi Onun inanç yani inanç yönünden veya fikir yönünden aynı değiliz. düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım. Yani dünyanın yaratılışının bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Ya peki o, yani yaratılış olarak görüyorsanız yani sizin tesadüf tesadüf, tesadüf yani olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki? Tesadüf. Yani Allah'a Allah, tamam inan, Allah inanmıyor musunuz? Bir şey soralım. Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inan inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz ki... Yok öyle birisi. Yani ata olarak... Yok öyle birisi ya bunlar kendi kendine bak. Bir saniye, bir saniye bir şey de sözümü getireyim. Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. yani Hayır dedim, eylerdim benim atam başka bir primat. Peki yani başka bir saniye, bir saniye, başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değildi, de insan olarak mıydı? Heminden beri onu anlatıyoruz, dinlemiyorsun herhalde. Ya yok dinliyorum da ben size Hadi. onu sormak istedim yani. Gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani, değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin? Din kültür öğretmeni. Dil kültür. Evet. Hah, dil evet. ve kültürü öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde... Sana mutasyonu ne yaptığını anlatıyorum. alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri değil mi? Yok. Almıyorsun. İşte yani bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. yani, yani onu alırsan öğrenirsin. Peki yani şu an yeryüzünde yani yeryüzünde yapılan yani yeryüzünde Allah tarafından yapılan değişmeler yani kalkıp da bir evrim Allah olarak... tarafından olduğu ne malum be evladım onu soruyorum. Sana. Ahenk ve nizam içinde yani. Yok öyle bir şey ahenk ve nizam Ayetler yok. var ayet yani ayetler ben, delil ben, olan de şey de? De, olarak geliyor. Sen de inanma bak. olmanızı gerektiren sebepler ne peki? Ha? Yani ya, inançsız şey olmanızı değil ya. gerektiren sebepler ne? Çünkü. Yani bu dünya size yetmiyor mu? Ben hayır ben Daha çok şey Yaptığım bilimde. Onu anlatmak istedim. Din kitaplarında söylenildiğine göre Bayındır Hoca kısa kesti aslında. Ha. Sen de dedi Celal Hoca'nın söylediğine inanmadın. inanma Celal, dedi. Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Yani Ona hiç şüphe yok. Tabii yani böyle böyle bir şey. <laughs> i̇nanarak söylediğine hiç şüphe yok. Yani. Arkadaşlar yavaş yavaş <laughs> sonuna sonuna geliyoruz. Sonuna geliyoruz programın. Sizde bir mikrofon vardı. İki arkadaştan daha soru alacağım ve bir toparlama yapacağız. Çok çabuk lütfen. Ee, ben İklimhane Cevaka Sakal, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Ben dediğiniz gibi e, biyoloji, diğer dersleri, bilim derslerini görmek isterdim ama göremiyoruz. Çünkü biz rivayetin içinde boğuluyoruz. Biraz daha dirayet yöntemi öne çıkarılmalı. Dediğiniz gibi Kur'an kurslarında bilim olmuyor. Tamam bilim olmasın ama o insanlar, o çocuklar biraz daha akıl akıllı kullanmaya yönlendirilebilir. Ee, sevgili ilahiyatçı hocalarımız bunların için bir şeyler yapamazlar mı? Yani biz e, aklımızı kullanabilmemiz için lisansı bitirip yüksek lisansı 25 yaşını beklemek zorunda mıyız?